Herkese merhaba. Böyle bir e, nem ölçeri çoktan beri almak istiyordum. Nihayet aldım. E, ağaçların nemini ölçmek için güzel bir alet. ERICKHILL marka. E, güzel bir nem ölçer aletidir. Şimdi kutu açılımı yaparaktan size bu nem ölçeri nasıl kullanıldığını, özelliklerini anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir kullanım kitapçığı var içerisinde. Birkaç dilde güzel bir kitapçık. Şöyle de güzel bir ipuçlarını içeren bir etiketi var. Bu ipuçlarını içeren etiketin üzerinde güzel bilgiler var. Mesela şurada M bir dediği bölümde, tabi burada Çince ve İngilizce yazıyor ama bunun Türkçesini ben size söyleyeyim. Kayın, ladin, karaçam, huş, ondan sonra M ikide meşe, çam, akçaağaç gibi, okaliptüs gibi ağaçları yazmışlar. M üç ayarında ise çimento harcı tabakası dedi. Yani betondaki nemi ölçmek için. Şu en son M dörtteki de susuz alçı. Susuz alçı harcı Türkçesi tabakasını ölçmek için. M beşte e, sadece çimento harcı demiş. M altı ise kireç harcı, alçı taşı gibi şeyler. M yedi ise, yedi ise tuğlaların nemini ölçmek için güzel bir ipucu etiketi. Bu etiketi gözümüzün görebileceği bir yere yapıştırırsak güzel bir ipucu içeren bir e, dipnot kağıdı gibi düşünelim bunu. Buna aynı zamanda malzeme karşılaştırma tablosu da diyebiliriz. Cihazın üst bölümünde test için böyle çelik paslanmaz iki adet pimimiz var. Şurada ise pillere koymak için pil yuvası. İki adet de bize pil gönderilmiş. Pillerin artı eksen durumu burada gösterilmektedir. Buradaki paslanmaz çelik pimler son derece hassas bir metal yapıya sahip. Sert ve aşınmaya dayanıklı. Ölçülmesi de kolay. Biz şu tuşlardan malzeme kategorisini seçtikten sonra ölçüm cihazının her iki test pimini de aynı anda test edilen malzemeye sokuyoruz burayı. Şu açma kapama tuşu basalım. Böyle yeşil bir ekran ortaya çıkmakta. Herhangi bir işlem yapılmadığında ve bu tuşa bas-, basılmadığında yani on dakika sonra güç otomatik olarak kendisine kapatacaktır. Makine bu şekilde kendini otomatik Ka- kapanma moduna alacaktır. Şuradaki tuş max yazan tuş maksimum ölçüm tuşudur. Maksimum değeri görüntülenmek için bu max tuşuna basıyoruz. Çıkmak için max tuşunu tekrar basıyoruz. Şu anda bastığımızda max tuşundayız. Tekrar maksimum seviyesinden çıkmak için bir daha bastığımızda gördüğünüz gibi maksimum tuşunu pasif hale getiriyoruz. Yani bu maksimum değeri tespit etmek için, maksimum değeri görüntülemek için max tuşunu kullanmak gerekiyor. Arkadaşlar şu üst köşede şu anda görünmüyor tabi pil yeni taktığımız için. Burada düşük pil sembolü çıkıyor pilde e, voltaj düşmesi olduğunda. Voltaj düşük olduğunda ekranda düşük pil simgesini burada göreceğiz. Gördükten sonra lütfen pili zamanında da değiştirelim. Şimdi arkadaşlar bir de bu aletin şöyle bir özelliği var tabi. Ee, ekran şu anda yeşil. Yeşil e, üç renkli arka ışık var burada. Ee, kırmızı. Şimdi avucumun içerisi olduğunca nemli olduğu için bak görüyor musunuz? Ekran kırmızı oldu. Bu kırmızı e, ekran yüksek nem içerdiğini gösterir. Şöyle hafiften değdirelim. Bak turuncu oldu. Bak, bak şu anda turuncu. Turuncu ise orta derecede nem içerdiğini ifade eder. Yeşil ise şu andaki gördüğünüz renk ise e, düşük nem içeriğini göstermektedir. Böyle de bir e, renklendirme ekranı nem oranlarına göre ayarlanmış. E, kullanıma yönelik e, görsel açıdan da güzel bir e, özellik bu. Şimdi diğer bir taraftan e, bu aletin yine şöyle bir özelliği var. Bu e, ERICKHILL nem dedektörünün iki modu vardır. Ahşap ve yapı malzemesi. Bunun yanı sıra yedi farklı malzeme türünde ölçmeye yarar. Biraz önceki etiketlere bahsettiğim gibi mesela o şu etikette ki e, malzeme bir, yani burada M bir demişler. E, kayın, ladin, e, karaçam, huş ağacı, kiraz, ceviz gibi. Bunların işte nem oranı yüzde sekiz buçuk ile yüzde altmış arasında değişir diyor. Böyle orantıları da vermiş. Bu, bu etiket gerçekten faydalı bir etiket. Bunu gözümüzün görebileceği bir yere yapıştırırsak kullanım alanımızda bize kolaylık sağlayacak, fayda, faydası olacak bilgiler içermektedir. Şimdi farklı ağaç türleriyle bir bu aletimizi, nem ölçerimizi e, test edelim. Power'la açıyoruz. Bu ıhlamur ağacı yaklaşık iki yıl veya üç yıl olmuştur kesileli.
Şimdi ikinci test edeceğimiz ağacımız ise akasya ağacı. Sıfırlayalım. E, materyal olarak bir de malzeme olarak bir ayarını seçiyorum. Evet, bu da yaklaşık on bir. Bu ise kayın ağacı. Bu da oldukça kuru bir ağaç. Çoktandır atölyede durmak, duran ağaçlardan. Bunu da test edelim. on nokta sekiz gibi oldukça kuru, hatta on nokta yediye kadar düşüyor. Gördüğünüz gibi nem oranları normal olduğundan ekran sürekli yeşili gösteriyor. Biraz nemli olsa turuncuyu gösterecek. Çok nemli de olsa kırmızıyı gösterecektir. Bu da Sibirya sarı çamı ithal. Bir de onu deneyelim. Bu da gördüğünüz gibi on bir nokta iki. Gayet bunlar e, kuru ağaçlar. Nem oranları oldukça iyi. Arkadaşlar bu ise yaklaşık yarım saat, bir saat bir suyun içerisinde e, bıraktım bunu. Biraz nemlensin diye. Çünkü elimdeki ağaçların çoğu kurumuş ağaçlardı. Bir de şimdi bunu ölçelim arkadaşlar. Bak gördüğünüz gibi on yedi nokta iki, on altıya on yedi ee, ve ekran turuncu oldu. Çünkü bu suyun içerisindeydi. Nem oranını tabii ki bilerek yükselttim ben test etmek için. Bir de bunu tepeden ölçelim. Oo, tepeden ölçtüğümüzde nem oranı otuz iki oldu. Ve ekran gördüğünüz gibi kırmızı. Bu yüksek nem oranını ifade etmektedir. Arkadaşlar bu da oldukça yaş bir ağaç. Daha yeni kesilmişti. Test için ben böyle bir parça yaptım. Şimdi onu bir ölçelim. Gördüğünüz gibi turuncu on dokuz nokta bir, yani orta neme sahip bir ağaç. Şimdi ise bir ağaç dalını yeni kestim. Gördüğünüz gibi hala yaprakları yeşil. Bir de bunu test edelim. Oo, Evet, bu da kırmızı. otuz sekiz otuz dokuz nem oranına sahip. Yani yüksek neme sahip. Tabii ki yaş ağaç olduğu için. Arkadaşlar ben bu nem ölçeri yirmi dolara aldım. Ee, şu andaki fiyatı nedir bilmiyorum. Daha yeni aldım zaten. Ama e, sizin de hoşunuza giderse, ihtiyacınız ise almanız için satın aldığım yerin bağlantısını da aşağıda sizlerle paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.